Hazırsan karanlığın kapısını aralıyoruz. Ama önce videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve Korku Kapsülü'ne abone olmayı unutmayın. Bizim köyde herkes bilir ki tepedeki eski konağa kimse yaklaşmaz. Özellikle güneş battıktan sonra. Ama ben o gece on sekiz yaşımda cesaretle dolu bir delikanlı olarak arkadaşlarımla birlikte o yasak yere gidecektim. Orada bir şey yok diye mırıldanıyordum kendi kendime. Sadece boş inançlar, batıl düşünceler. Ama içimde küçük bir ses dedemin anlattığı hikayeleri fısıldıyordu. O konakta yaşayan son aile on yıl önce bir gecede ortadan kaybolmuştu. Hiçbir iz, hiçbir açıklama bırakmadan dedem anlatırdı bu hikayeyi. O aile çok mutluydu başlarda derdi. Baba doktordu, şehirden gelmiş köyümüze yerleşmişti. Karısı öğretmendi, çok güzel bir kadındı. İki çocukları vardı, birisi on yaşında, diğeri yedi yaşında. Çok sevimli çocuklardı, köydeki herkes onları severdi. Sonra ne oldu diye sorardım her seferinde. Sonra o adama bir şeyler oldu. Başladı bodrumda kazı yapmaya. Köylüler sordu ne arıyorsun diye, o da eski hazine arıyorum dedi. Ama köylüler bilirdi orada hazine falan yoktu. Adam günlerce kazıyordu, gece gündüz. Sonra bir gün çok derin bir çukura rastladı. Dedemin anlattığına göre o çukurdan tuhaf sesler gelmeye başlamıştı. Önce hafif, sonra giderek yükselen sesler. Adam bu sesleri duyunca değişmişti. Karısıyla konuşmaz olmuş, çocuklarına bakmaz olmuştu. Sadece o çukura inip çıkardı. Bir sabah köylüler gördü ki evde ne ses var ne seda diye devam ederdi dedem. Gittiler kapıyı çaldılar, kimse cevap vermedi. Kapıyı kırıp girdiler. Ev bomboştu. Yemek masasında yarım kalmış kahvaltı duruyordu ama kimse yoktu. Bodruma indiler. Orada kocaman bir çukur vardı. O kadar derin ki dibini göremiyordun. Çukurun etrafında garip işaretler çizilmişti. İşte o gece yağmur çiselemeye başladığında arkadaşlarımla o konağa gitmeye karar vermiştik. Beş kişiydik. Berat, yirmi iki yaşında ve köyün en cesur gençlerinden biriydi. Uzun boylu, geniş omuzlu, her zaman grubun lideri olurdu. Fatma onun kız kardeşi, on dokuz yaşında ve her zaman abisinin peşinden giderdi. Sarı saçlı, yeşil gözlü güzel bir kızdı ama çok inatçıydı. Cem ve Deniz ikiz kardeşlerdi. Benim yaşımdaydılar ve köyde birlikte büyümüştük. Cem daha sakin ve düşünceliydi. Deniz ise daha atılgan ve meraklıydı. O akşam buluştuk köyün merkezinde, cami yanındaki çınar ağacının altında. Hava soğuktu. Ekim ayının sonlarında böyle olur. Yapraklar dökülmeye başlamıştı. Rüzgar onları hışırdatıyordu. Gerçekten gidecek miyiz? Diye sordu Fatma. Anne çok merak etti evden çıktığımı görünce. Elbette gideceğiz dedi Berat. Yıllardır merak ediyoruz o evi. Bu gece öğreneceğiz orada gerçekten bir şey var mı? Fenerlerimizi, yedek pillerimizi, biraz yiyecek içecek almıştık. Konak köyden yarım saatlik yürüyüşle ulaşılabilecek mesafedeydi. Yol başlarda düzgündü, sonra patika haline geliyordu. Tepeye çıkarken nefesimiz kesildi. Buraya kadar gelmişken geri dönemeyiz dedi Deniz duraksarken.
Konağın bulunduğu tepe köyden görülürdü. Gündüzleri bile ürkütücü dururdu. Geceleri ise adeta hayalet evine dönerdi. Büyük bir bahçesi vardı, etrafını yüksek duvar çeviriyordu. Bahçe kapısı eski, demir bir kapıydı ve her zaman kilitli dururdu. Ama o gece kapı ardına kadar açıktı. Bu hiç normal değil dedi Cem. Köylüler hep kapalı olduğunu söylüyorlardı. Belki rüzgar açmıştır dedi Fatma. Ama sesinde tereddüt vardı, içeri girdik. Bahçe bir zamanlar çok güzel olmuş olmalıydı. Büyük ağaçlar, çiçek tarhları, küçük bir havuz vardı. Şimdi her yer otla kaplanmıştı. Ağaçların dalları birbirine dolaşmış, havuz çürük yapraklarla dolmuştu. Eski heykeller de vardı ama çoğunun başı kırıktı. Eve yaklaştık. Üç katlı, büyük bir taş yapıydı. Mimari tarzı köydeki evlerden farklıydı, daha gösterişliydi. Pencereler büyüktü ama çoğu kırıktı. Balkonlarda çiçeklikler duruyordu. İçleri kurumuş dallarla doluydu. Ana kapı kilitli değil diye seslendi Cem tokmağı çevirirken. Kapı bir iniltiyle açıldı. Sesinden anlaşılıyordu ki menteşeleri çok eskimişti. İçeriden bir hava çıktı. Küf, rutubet ve tarif edilemez başka bir koku. Tatlı ama iğrenç bir koku, sanki çiçek kokusu ile çürük et karışmıştı. Fenerlerimizi içeri doğru tuttuk. Geniş bir hol karşıladı bizi. Tavanı çok yüksekti. Ortasında büyük bir avize duruyordu. Avizenin camları kırık, zinciri paslıydı. Zemin mermer döşeliydi ama çok köhnemiş, çatlaklar vardı. Merdivenler yukarı kata çıkıyordu. Korkulukları işlemeli demirden yapılmıştı. İlk katta dolaşalım dedi Berat. Sonra yukarı çıkarız. Sağdaki kapıyı açtık. Büyük bir oda çıktı karşımıza. Oturma odası olmuş olmalıydı. Büyük koltuklar, masalar, kitap rafları. Şömine duvarının bir tarafını kaplıyordu. Her şeyin üzerinde kalın toz tabakası birikmiş, aralarına örümcekler yuva yapmıştı. Şöminenin yanındaki tablolar dikkatimi çekti. Aile resimleri. Bir tanesi büyük, diğerleri küçüktü. Büyük olan da tüm aile bir arada duruyordu. Anne, baba ve iki çocuk. Annenin saçları açık kahverengi, gülümsüyordu. Çocuklardan biri bizim yaşlarımızda, diğeri daha küçüktü. En ilginci ise babanın yüzünün kazınmış olmasıydı. Sanki biri bilerek dikkatlice yüzünü silmişti. Bu resim çok tuhaf dedim. Neden birinin yüzünü kazımışlar ki? Fatma yanıma geldi, feneriyle resmi aydınlattı. Belki kavga etmişlerdir. Ya da baba kötü biri çıkmıştır. Şöminenin içine baktım. Soğuk küller duruyordu ama aralarında yarı yanmış kağıt parçaları vardı. Birini aldım, okumaya çalıştım. Çok eskimiş ve kararmıştı ama bazı kelimeler seçiliyordu. Tehlike, kaçmak, çok geç. Diğer odalara geçtik. Yemek odası, mutfak, banyo. Her yerde aynı manzara. Terk edilmiş eşyalar, toz, örümcek ağları. Ama en tuhaf olan mutfaktı. Tezgahın üzerinde hala tabaklar duruyordu. İçlerinde yemek kalıntıları vardı ama çürümemiş gibiydi. On yıl geçmesine rağmen nasıl hala orada durabiliyorlardı? Ekmek kırıntıları bile duruyor, dedi Deniz parmaklarını tezgaha sürüp koklarken. Sanki dün bırakılmış gibi. Belki hava şartları korumuştur, dedi Berat ama sesi ikna edici değildi. Mutfağın bir köşesinde bodrum kapısı duruyordu. Eski ahşap bir kapıydı ve kilitli görünüyordu. Yukarı çıkalım dedi Berat.
Merak ediyorum ne var üst katlarda. Merdivenleri tırmanırken her basamak korkunç gıcırdıyordu. Sanki her an çöküverecek gibiydi. Korkuluklara tutunuyorduk ama onlar da sarsılıyordu. İkinci kata çıktık. Burası daha karanlık ve soğuktu. Koridorda dört oda vardı. İlk ikisinin kapısı kapalı, üçüncüsü aralanmış, dördüncüsü tamamen açıktı. Açık olan odadan başladık. Çocuk odası olduğu belliydi. İki küçük yatak yan yana duruyordu. Aralarında oyuncak kutusu vardı, duvarlarda çocuk çizimleri. Ama her şey tuhaftı. Oyuncakların çoğu kırıktı. Bebeklerin gözleri oyulmuştu, ayıcıkların kafaları kopmuştu. Arabalar ters çevrilmiş, parçalanmıştı. Duvardaki çizimler de korkunçtu. Çocuk çizimleri gibi görünüyordu ama konuları çok karanlıktı. Kara kalemle çizilmiş korkunç yüzler, boğuşan figürler, ağlayan çocuklar. En kötüsü duvardaki tırnak izleriydi. Çocukların boya yerine tırnaklarıyla duvara çizgi çektikleri belliydi. Buradan hemen gidelim dedi Fatma. Bu çok rahatsız edici. Aralanmış olan odaya geçtik. Yatak odası. Büyük bir çift kişilik yatak, dolap, şifonyer, masa vardı. Yatağın üzerindeki çarşaflar hala duruyordu. Yastıklarda kafa izleri seçiliyordu. Sanki sabah kalkmış, akşam tekrar döneceğini düşünmüştü sahipleri. Dolapları açtık. İçleri boştu ama en alt çekmecede bir fotoğraf albümü bulduk. Sayfaları karıştırdık. Aile fotoğrafları, mutlu anlar, çocukların büyüme fotoğrafları. Ama albümün sonuna doğru fotoğraflar değişiyordu. Aile üyeleri giderek solgun görünüyordu, gülümsemeler kayboluyordu. Son fotoğraflarda çocuklar ağlıyordu. Anne çok zayıflamış, baba ise hiç yoktu. Masanın üzerinde bir günlük duruyordu. Berat onu aldı, sayfalarını karıştırdı. Son kayıt on yıl önce, kaybolmadan birkaç gün önce dedi. Dinleyin şunu. Okumaya başladı. Bugün çocuklar çok garip davranıyor. Sürekli tavana bakıp mırıldanıyorlar. Anlam veremediğim kelimeler söylüyorlar. Küçüğü dün gece uyurken bağırarak uyandı. Onlar geliyor diye ağlıyordu. Büyüğü ise artık hiç uyumuyor. Gözleri hep açık, sanki bir şey bekliyor. Kocam da çok değişti. Sürekli bodrum katına iniyor. Orada saatlerce kalıyor. Ne yaptığını sorduğumda cevap vermiyor. Gözleri boşalıyor, sanki beni duymuyormuş gibi. Ben de korkuyorum artık. Gece sesler duyuyorum. Duvarların içinden geliyor sanki. Bir sonraki sayfayı çevirdi. Artık dayanamıyorum. Çocuklar sürekli ağlıyor, kocam hiç konuşmuyor. Dün gece bodruma indiğini görüp peşinden gittim. Orada korkunç şeyler yapıyordu. Yerde çizgiler çizmiş, mumları yakmış, bir şeyler mırıldanıyordu. Beni görünce çok kızdı, yukarı çıkmamı söyledi. Ama gözlerinde gördüğüm o ifade beni dondurdu. Sanki artık benim kocam değildi. Son sayfa daha da korkunçtu. Onlar artık eve geliyorlar. Gece pencerenin önünde duruyorlar, içeri bakmaya çalışıyorlar. Çocuklar onları görüyor, anne onlar bizi istiyor diyor. Kocam bodrumda bir şey hazırlıyor. Sürekli çok yakında diyor. Çok yakında her şey bitecek diyor. Ne demek istiyor bilmiyorum ama çok korkuyorum. Eğer bu günlüğü okuyan biri olursa lütfen yardım edin. Bu evde korkunç şeyler oluyor. Günlüğü bıraktık. Hepimiz birbirimize baktık. Artık şaka gibi gelmiyordu olan bitenler. Bodrum katı var demek dedi Cem. Ve orada bir şeyler yapmış bu adam. Oraya inmeyiz diye karşı çıktı Fatma.
Bu kadarı yeter. Eve dönelim. Ama son iki odayı da görmek istiyorduk. Diğer kapalı kapıyı açtık. İçerisi boştu, tamamen boş. Ama duvarlarda korkunç şeyler vardı. Kan izlerine benzer lekeler, çizgiler, tırnak izleri. Sanki biri o odaya kapatılmış, çıkmaya çalışmıştı. Bu oda bir hapishane gibi dedi Deniz. Son oda kilitliydi. Berat tokmağı çevirdi, kapı açılmadı. İtekledi, gene olmadı, çok sıkı kilitlenmiş dedi. Tam o sırada yukarıdan, üçüncü kattan bir ses geldi. Ayak sesi. Ağır ağır düzenli adımlarla yürüyen birinin sesi. Donup kaldık. Kimse konuşmuyordu. Ses devam etti. Adım adım koridorda yürüyordu sanki. Sonra merdiven başına geldi, durdu. Yukarıda biri var diye fısıldadı Deniz. İmkansız dedi Berat. Bu ev on yıldır boş. Ama ses kesilmemişti. Şimdi merdivenlerden aşağı iniyordu. Bizim bulunduğumuz kata doğru. Her basamakta bir duraklamalı, ağır adım sesleri. O an kilitli odanın kapısı kendiliğinden açıldı. İçeriden soğuk bir hava çıktı, o kadar güçlü ki fenerlerimizin ışığını titreştirecek kadar. Kaçalım hemen dedi Fatma. Ama ayaklarımız sanki yere yapışmıştı. Merakımız korkumuzdan daha güçlüydü. Açılan odaya girmeye karar verdik. İçerisi çok soğuktu ve o tanıdık tatlı ama çürük koku çok yoğundu. Oda tamamen boştu. Sadece duvarlarda garip işaretler vardı. Çizgiler, semboller, anlaşılmaz yazılar. Hepsi birbirine bağlı gibiydi. Sanki büyük bir harita ya da diyagram oluşturuyordu. Duvarların birinde büyük bir daire çizilmişti. Ortasında yıldız şeklinde bir simge duruyordu. Bu ne tür işaretler? Diye sordu Cem. Tam o sırada fenerlerimiz titredi ve söndü. Karanlıkta kaldık. Berat fenerini çalıştırmaya çalışıyordu ama açılmıyordu. Pillerle uğraştı. Hepiniz sakin olun diye seslendi. Hemen hallederim. O sırada odanın köşesinden bir ses geldi. Çok hafif, neredeyse fısıltı gibi. Nihayet geldiniz, fener yandı. Odanın köşesinde bir şey duruyordu. İnsan şekline benziyordu ama değildi. Çok uzun ve inceydi. Tavanı buluyordu neredeyse. Kolları çok uzun, parmakları sivri gibiydi. Yüzü görünmüyordu, karanlık bir gölge gibiydi. Çığlık attık ve koşmaya başladık. Kapıdan çıktık, koridora, merdivenlerden aşağı. Ama merdivenlerde bir şey vardı. Ayak sesleri geliyordu ama kimseyi görmüyorduk. Sanki görünmez biri merdivenlerden çıkıyordu. Salona ulaştık, ana kapıya koştuk. Ama kapı kapanmıştı. Tokmağı çevirdik, ittik, çekiştirdik. Açılmıyordu. Kapı sanki kilitlenmişti. Arkamızdan sesler geliyordu. Ayak sesleri, fısıltılar, garip çıtırtılar. Sanki ev canlanmış, nefes alıp veriyordu. Pencereden çıkalım dedi Berat. En yakın pencereye koştuk. Cam kırıktı zaten ama çerçeve çok yüksekti. Berat ilk çıktı, sonra bizi yukarı çekti. Bahçeye düştük, doğrulup koşmaya devam ettik. Bahçe kapısından çıkıp yolda koşuyorduk ki arkamızdan garip sesler geldi. Sanki biri bizi takip ediyordu ama ayak sesi değildi. Daha çok sürtünme sesi gibiydi. Sanki bir şey yerde sürüklenerek geliyordu. Köye kadar hiç durmadık. Nefes nefese, ter içinde evlerimize vardığımızda güneş doğmak üzereydi. Hepimiz o geceyi yaşadığımıza inanamıyorduk. Kimseye söylemeyelim dedi Berat.
İnanmazlar zaten. Evime gittiğimde annem çok endişeliydi. Neredeydin sen? Bütün gece aradım seni. Arkadaşlarla takıldık dedim. Zamanı unuttuk. O gün uyuyamadım. Sürekli o evi, o garip şeyi, o sesleri düşünüyordum. Akşam olduğunda arkadaşlarımla buluştuk. Rüya gibi geliyor dedi Fatma. Gerçek miydi acaba? Hepimiz gördük dedi Cem. Rüya olamaz ama ertesi sabah korkunç bir şey oldu. Berat'ı bulamadım. Evine gittim, annesi endişeliydi. Dün geceden beri evde değil dedi. Sabah kalktım, yatağında yoktu. Nerede olabilir? İçime bir korku düştü. Belki arkadaşlarının yanındadır dedim. Ama Fatma da kardeşini arıyordu. Sabah odanın boş olduğunu gördüm dedi. Yatağında uyumamış bile. Sonra Cem ve Deniz'in evine gittik. Onlar da yoktular. Dört arkadaşım bir gecede ortadan kaybolmuştu. Ben tek başıma kalmıştım. O gece rüyamda o evi gördüm. İçeri giriyordum yine ama bu sefer yalnızdım. Merdivenleri çıkıyor, o kilitli odaya gidiyordum. Kapı açıktı, içeri girdim. Orada arkadaşlarım duruyordu. Ama onlar artık eskisi gibi değillerdi. Yüzleri solgun, gözleri boş, sanki içlerindeki yaşam enerjisi çekilmişti. Gel bizimle diyorlardı. Sen de bizim gibi ol. Burada çok güzel. Neden? Diye soruyordum. Çünkü artık korkmuyoruz diyordu Berat. Artık acı çekmiyoruz. Sonsuza kadar buradayız. O an uyandım. Terler içindeydim. Kalbim çok hızlı atıyordu. Pencereden dışarı baktım. Uzakta tepede o evden ışık geliyordu. Çok hafif, titrek bir ışık. Sanki mumlar yanıyordu. Ertesi gün köylülerle konuştum. Onlar da fark etmişlerdi ışığı. Her gece yanıyor artık dedi komşu teyze. Daha önce hiç böyle olmamıştı. Muhtarımız yaşlı bir adamdı. Bu toprakları çok iyi bilirdi. Ona sordum neler olduğunu. O evi kimse satın alamaz artık dedi. Çünkü oraya giren orada kalır. Defalarca görüldü bu. Sen şanslısın evlat, kaçabilmişsin. Ama arkadaşların cümlesini tamamlamadı. Ne demek yani? O evde yaşayan son aile de böyleydi. Önce baba değişti, sonra çocuklar ortadan kayboldu. En son anne de kayıp oldu. Hiç kimse bulamadı onları. Peki o eve ne oluyor? Bilinmez dedi muhtarımız. Ama eskilerden duydum, o evin altında eski bir mezarlık varmış. Çok eskiden, köy kurulmadan önce. Orada kötü şeyler olmuş, kötü insanlar gömülmüş. Sonra üzerine ev yapılmış. Aradan haftalar, aylar geçti. Arkadaşlarımdan hiçbir haber yoktu. Aileleri polis çağırmış, jandarma gelmiş, aramalar yapılmıştı ama hiçbir iz bulunamadı. Sanki yeryüzünden silinmişlerdi. Polis beni de sorgulamıştı tabii. En son onları ne zaman gördünüz diye sormuşlardı. O gece neler yaptınız? Ben de evde kaldık, sohbet ettik demiştim. Gerçeği söylesem kim inanırdı ki? O yaz sonunda cesaret edip tekrar o eve gittim. Bu sefer gündüzün güneş tepedeyken. Kapı yine açık duruyordu. İçeri girdim, her şey aynen duruyordu. Toz, rutubet, o tuhaf koku. Merdivenlerden yukarı çıktım. İkinci kattaki o kilitli oda şimdi açıktı. İçeri girdiğimde duvarlardaki işaretlerin değiştiğini fark ettim. Daha fazla olmuşlardı, daha karmaşık. Ve yerde köşede dört isim yazılıydı. Berat, Fatma, Cem, Deniz. İsimlerin altında tarihler.
Hepsi aynı tarih. O geceden sonraki gün üçüncü kata çıktım. Buraya daha önce girmemiştik. İki oda vardı. Birincisi boş, ikincisinde eski eşyalar duruyordu. Ve duvarda büyük bir ayna vardı. Aynanın karşısına geçtiğimde kendi yansımamı görüyordum ama arkamda başka silüetler de vardı. Döndüm, kimse yoktu. Tekrar aynaya baktım, yine oradaydılar. Aşağı indim ve günlüğü tekrar okudum. En sondaki sayfaları daha önce görmemiştim. Yazılar giderek dağınıklaşıyordu. Sanki yazan kişinin eli titriyordu. Onlar artık benimle konuşuyor. Sürekli kulağıma fısıldıyorlar. Ne istediklerini biliyorum. Bir kapı açmamı istiyorlar. İki dünya arasında bir köprü kurmamı istiyorlar. Bunun için kurban lazım. Dört kişi lazım. Bir sonraki sayfa daha da korkunçtu. Çocuklar artık beni dinlemiyor. Sürekli bodrum katına inmek istiyorlar. Onları durduramıyorum. Karım da değişti. Sürekli boş boş bakıyor. Ben de artık kendimi durduramıyorum. O sesler çok güçlü. Biliyorum ki bir gün o merdivenlerden ineceğim ve bir daha çıkmayacağım. Ama artık umurumda değil. Çok yoruldum. Çok yoruldum beklemekten. Son sayfada tek bir cümle vardı. Artık hazırım. Onlar da hazır. Bu gece indim. Günlüğün altında eski bir anahtar duruyordu. Üzerinde Bodrum yazıyordu. Mutfağa gittim. Bodrum kapısını buldum. Anahtarı çevirdim, kapı açıldı. Aşağıdan soğuk bir hava yükseliyordu ve o artık çok tanıdık olan tatlı çürük koku. Merdivenlerden aşağı indim. Bodrum çok geniş, taş duvarlı bir yerdi. Tavan alçaktı, başımı eğmek zorunda kaldım. Ortasında çok büyük bir daire çizilmişti. Tıpkı yukarıdaki odadakiler gibi ama çok daha büyük ve karmaşık. Dairenin içinde daha küçük daireler, çizgiler, semboller vardı. Dairenin etrafında mumlar duruyordu. Hepsi yanıyordu sanki az önce yakılmış gibi. Duvarları boydan boya işaretler kaplıyordu. Çizgiler, semboller, harfler. Bazıları tanıdık geliyordu. Sanki eski bir alfabe gibiydi. Dairenin tam ortasında büyük bir çukur vardı. O kadar derin ki dibini göremiyordum. Çukurun kenarında dört kişi duruyordu. Arkadaşlarım. Ama onlar artık benim tanıdığım insanlar değillerdi. Gözleri boş, tenleri solgun, sanki içlerindeki yaşam enerjisi çekilmiş gibiydi. Beni görünce döndüler, yüzlerinde tuhaf bir gülümseme belirdi. Nihayet geldin dedi Berat. Sesi çok uzaktan geliyordu. Sanki çok derin bir yerden konuşuyordu. Biz de seni bekliyorduk diye ekledi Fatma. Ama onun sesi de tanıdığım ses değildi. Artık hep birlikte olacağız dediler Cem ve Deniz aynı anda. Seslerinde hiçbir duygu yoktu. O an çukurun içinden sesler gelmeye başladı. Onlarca, yüzlercesi. Erkek sesleri, kadın sesleri, çocuk sesleri, yaşlı sesleri. Hepsi aynı anda konuşuyordu ama ne dediklerini anlayamıyordum. Sadece hepsinin bir şey istediğini, talep ettiğini hissediyordum. Onlar çok aç dedi Berat, çukura doğru bakarken. Çok uzun zamandır bekliyorlar. Ve sen son parçasın dedi Fatma, anladım o anda. Bu ev bir tuzaktı. Buraya girenler o çukurdaki varlıklara besin oluyordu. O aile de böyle kaybolmuştu. Ve arkadaşlarım da öyle. Şimdi sıra bendeydi. Kaçmaya çalıştım ama kapı kapanmıştı. Merdivenler de yoktu sanki, sadece duvar vardı. Çukurun etrafında dönmeye başladım. Çıkış arıyordum. Arkadaşlarım yavaş yavaş bana doğru yaklaşıyordu. Korkma diyordu Fatma. Hiç acı çekmeyeceksin. Sadece uyuyacaksın ve sonsuza kadar bizimle olacaksın.
Burası çok güzel dedi Cem. Hiç endişe yok, hiç korku yok. Gel yanımıza dedi Deniz. O sırada cebimdeki çakmağı hatırladım. Çıkarıp yaktım. Alevin ışığı bodrum duvarlarına yansıdı. Gördüğüm manzara beni dondurdu. Duvarlar kemiklerle kaplıydı. İnsan kemikleri, kafatasları, kaburgalar hepsi duvara gömülmüştü sanki. Ve duvarlardaki o işaretlerin kemiklerle yapıldığını anladım. Kemik parçalarıyla çizgiler çekilmişti. Kan ile boyalar yapılmıştı. E görüyor musun? Dedi Berat. Onlar burada. Hepsi burada. Ve sen de onlara katılacaksın. Mumları fark ettim o zaman. Bu mumlar çukurun etrafında bir çember oluşturuyordu ve bu çemberin bu büyüyü canlı tuttuğunu anladım. Dedemin anlattığı hikayelerde böyle şeyler vardı. Büyü çemberleri, kötü ruhları çağırma törenleri. İlk muma koştum, söndürmeye çalıştım. Arkadaşlarım beni durdurmaya çalıştı ama çok yavaş hareket ediyorlardı. İlk mumu söndürdüğümde çukurdan korkunç çığlıklar yükseldi. İkinci mumu söndürdüğümde arkadaşlarım tökezlemeye başladı. Sanki güçleri azalıyordu. Yapma, diye bağırdı Berat. Sen her şeyi bozuyorsun. Üçüncü mumu söndürdüğümde bodrum titremeye başladı. Duvarlardan taşlar düşüyordu. Dördüncü, beşinci, altıncı. Her mumu söndürdüğümde çukurdan daha da korkunç sesler geliyordu ve arkadaşlarım daha da zayıflıyordu. Son mumu söndürdüğümde her şey karanlığa gömüldü. Çukurdan öyle korkunç çığlıklar yükseldi ki kulaklarım çınladı. Arkadaşlarım yere yığıldı. Sonra büyük bir patlama oldu. Sanki yer titriyordu. Kapı açıldı, merdivenler göründü. Koşarak yukarı çıktım. Evden dışarı fırladım bahçeye. Arkamdan korkunç sesler geliyordu. Sanki ev çöküyordu. Bahçe kapısından çıkıp uzaklaştım. Tepenin aşağısından döndüğümde evin çökmekte olduğunu gördüm. Duvarlar yıkılıyor, tavan çöküyordu. Birkaç dakika sonra yerinde sadece moloz yığını kaldı. Köye geri döndüm. Sabah olmuştu. Köylüler evlerinden çıkmaya başlamıştı. O gürültü de neydi diye sordu biri. Tepedeki eski ev çöktü dedim. Nihayet dedi muhtarımız. Artık huzura kavuştuk ama ben huzura kavuşmamıştım. Çünkü arkadaşlarım nerede? Evle birlikte onlar da mı toprağın altında kalmıştı? O gün eve gittim, uyudum. Rüyalarımda sürekli o sesleri duyuyordum. Çukurdan gelen sesler, arkadaşlarımın sesleri, ağlama sesleri. Bir hafta sonra köylüler tepeye çıktı, enkazı temizledi. Hiçbir şey bulamadılar. Ne kemik, ne eşya, ne de iz. Sanki ev hiç var olmamıştı, yıllar geçti. Ben şehre gittim, okul okudum, iş buldum. Evlendim, çocuğum oldu. Normal bir hayat kurdum. Ama hala arada sırada o geceyi düşünürüm. Ve bazen, çok nadir, uzaktan arkadaşlarımın seslerini duyduğumu sanırım. Rüzgar sesinde, yağmur sesinde, yaprak hışırtısında. Beni çağırıyorlar, benimle olmak istiyorlar. Gel buraya diyorlar. Biz buradayız, bizi yalnız bırakma. O zaman çakmağımı çıkarır, yakarım. Işık her zaman karanlığı kovuyor. Ama biliyorum ki bir gün o sesler çok güçlü olacak.
Ve belki de onlara cevap vereceğim. Şimdi kırk yaşındayım. Oğlum on sekiz yaşına bastı. Köye geldiğimizde o tepeyi gösteriyor. Baba, orada ne vardı eskiden? Hiçbir şey oğlum diyorum. Boş arazi. Ama geçen sene köye gittiğimde muhtarımızla konuştum. Yaşlı adam hala hayatta, seksen yaşına bastı. O tepede yeni bir ev yapılacakmış dedi. Kimmiş alan? Şehirden bir aile. Doktor olan bir adam. Karısı da öğretmenmiş. İki çocuğu var. İçime bir ürperti düştü. Söyledin mi onlara o toprakların hikayesini? Söyledim ama inanmadılar. Batıl inanç dediler. O gece uyuyamadım. Sabah köyden ayrılırken o tepeye son bir kez baktım. Temel kazıları başlamıştı. İşçiler çukurlar açıyordu ve o gece rüyamda arkadaşlarımı gördüm. Ama bu sefer gülümsüyorlardı. Nihayet diyorlardı. Nihayet yeni misafirler gelecek. Uyandığımda terler içindeydim. Hemen köyü arayıp inşaatı durdurtmaya çalıştım ama kimse dinlemedi. Altı ay sonra yeni aile eve taşındı. Doktor, karısı ve iki çocuğu. Aynen eskisi gibi. Ve bir yıl sonra haberi aldım. Aile bir gecede ortadan kaybolmuştu. Evde hiçbir iz yoktu. Sanki hiç orada yaşamamışlardı. Ama köylüler anlatıyor. Geceleri o evden ışık geliyor ve sesler duyuluyor. Çok sesler. Sanki orada büyük bir aile yaşıyormuş gibi. Ben artık o köye gitmiyorum. Çünkü biliyorum ki bir gün o sesler beni de çağıracak. Ve bu sefer kaçamayacağım çünkü o çukur hala orada. O varlıklar hala aç ve onlara hep yeni besin lazım. İşte bu yüzden mumlarımı yakık tutuyorum. Her gece evimde bir mum yakıyorum. Işık karanlığı kovuyor. Ama biliyorum ki bir gün o mum da sönecek. Hikayemiz burada sona eriyor arkadaşlar. Yeni bir hikayeyle görüşmek üzere.